Evet sevgili izleyenlerim, stüdyodayız. Ben de bu arada yalan yok. Köfteleri hazırladım. Sıkmaları yaptım. Şimdi o köftenin içerisinde neler var onları bir sayayım da sonra e, şey olmasın, e, kaçırmayalım işi. Efendim yeteri kadar e, köfte. Ben sekiz yüz gram. Nüfus kalabalık, konuklar kalabalık. Gönderiyoruz da oraya. sekiz yüz gram dana ve kuzu karışımı kıyma, bir kaşık tuz, çay kaşığı karabiber, çay kaşığı kimyon, galeta unu falan filan herhangi bir şey yok. Hepsini güzelce elimi zaman zaman soğuk suya bandırarak efendim köfteyi hazırladım. Dinlendirdim köfteyi ve şimdi o köfteyi burada hazırlayacağım. Tabii ki köfteleri buradaki e, sağan köfte dediğimiz köfte. Burada tavanın içerisinde hazırladıktan sonra yağla beraber onun üzerine domates, daha sonra közlenmiş biberleri doğrayıp üzerine atacağım. Kapağını kapatacağım. Orada bir sos kıvamında bir malzeme oluşacak. Hepsi beraber pişecek. Programımıza yetişecek. Efendim orada afiyetle yiyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Siz de aynı güzellikte evinizde hazırladığınız zaman orada yaparsınız. Hocam e, tamam geldik. Programımızın sonuna geldik. E, yirmi dakikamız, on beş dakikamız var. Şimdi diş hekimliği uzmanlık alanı. Şimdi e, bu önemli midir? Şimdi bir bakıyorsunuz her yerde diş hekimliği vardır. Her yerde yazar işte.
Hı hı.
Bunlar ben karşılaştım bir gün. Bir zamanında uzun müddet diş hekiminin yanında çalışmış. Daha sonra sonra kendisi diş teknisyenliği yapıyor. Bu doğru mudur yani? Bu işlerde uzmanlık önemli değil mi?
Tabii ki doğru. Tabii ki. Yani sizin söylediğiniz şey zaten e, hiç kabul edilebilir bir durum değil. E, teknisyenlerin ağızda çalışma yetkileri yoktur. Hiçbir zaman da olmamalıdır. Çünkü onlar e, olayın sağlık boyutuyla alakalı ve insanın anatomisiyle alakalı hiçbir şey bilmeden sadece e, teknisyenlik ve laboratuvarlık kısmıyla e, teknik olarak e, diş hekimliği hizmetlerine yardımcı ara eleman gruplarıdır.
Teknik olarak.
E, hekimlik için muhakkak e, tıbbi nosyonlu bir fakülteden mezunluk gerekmektedir. Hatta artık e, olayın bir tık ilerisine gidilmiş ve tıp e, hekimliğindeki gibi diş hekimliğinde de uzmanlık alanları geliştirilmiştir. E, birinci basamak sağlık hizmetleri olarak diş hekimliği hizmetleri verilmektedir. Ama olay eğer uzmanlık kapsamına girecek tedavi ve yaklaşımlarına giderse de diş hekimliğinde de aynı tıpta olduğu gibi bölüm bölüm birimler ayrılmıştır. Ortodonti bunların en bilinen ve en ön, önce e, halk tarafından kabul edilen bölümüdür. Daha sonra çene cerrahisi, ardından periodontoloji, e, çocuk diş hekimliği. Artık bunlar e, uzmanlaşan hekimler kapsamında diş hekimliğinde uzmanlık e, eğitiminin Başlamadığı günden itibaren verilen hizmetlerdir. Yani biz teknisyenliği ve teknisyenlerin verdiği hizmeti hiçbir zaman bir diş hekimliği tedavisi olarak göremeyiz. Çünkü onlar biraz evvel de söylediğim gibi olayın tamamen mutfağında ve teknik destekten sorumlu e, bireylerdir. Onların ağız içerisinde çalışma yetkileri ve hükümleri yoktur tabii ki.
Bilimsel olarak tabii diş dok diş hekimleridir.
Tabii ki diş hekimleridir. Yani bilimsel muhakkak çalışmakla e, legal yetkisi bulunan bireyler diş hekimleridir.
Bilimsel olarak.
Ağız içerisinde onlar çalışabilir. Hatta bu hukuksal anlamda da çok büyük suç ve cezadır.
Suç ve ceza alır. Tamam. Şimdi çok çabuk çabuk geçmemiz lazım. Programın sonuna doğru geldiğimiz zaman hiç acele etmeyin. Gerekirse bir daha gelirsiniz. Hiç fark etme.
Tabii ki memnuniyetle.
Hiç sorun, sorun yok. Bizde sorun yok efendim.
Tamam.
Gerekirse bir daha gelin. Bir daha gelin, bir daha gelin. Sorun yok. Efendim biberleri şöyle közledim. Biberleri közledim. Evet, közledikten sonra ocağın üzerinden alıyorum böyle. Ben de son böyle biraz sonuna da olduğu zaman telaşlanıyorum. Ee, bir de şunu sorayım hocam ya. Bölgesel olarak, yani Türkiye'nin bölgesel olarak insanlarda dişte farklılık var mıdır?
Ee, aslında genetik yapı e, bölgesel haritalanmaya göre farklılık gösterdiği için ve her sağlık hususu gibi ağız sağlığı da genetik yatkınlıklara meyilli bir alan olduğu için tabii ki vardır. E, mesela daha ziyade Ege bölgesinde, e, batı kesimlerde hastaların da tabii ki e, sahil kesiminde, Karadeniz şeridinde insanların daha derileri e, ince, kolajen miktarları azdır. Bu ağız içindeki duruma da aynen yansır. E, diş etlerinin kıvamı daha az yoğun ve diş etinin fenotipi dediğimiz genetik yapısı daha incedir. Bu incelik e, taşınılan bir özelliktir. Yeterli bir dikkat e, olmaması durumunda da bireye bazı negatif yönler kazandırır. Diş eti çekilmelerine meyli arttırır. Bazı bölgedeki insanların kalsiyum oranı e, açısından yüksek beslenmeleri söz konusu olduğundan dişlerinin mineralizasyonu daha güçlüdür. O nedenle de e, doğu bölgesindeki insanların daha güçlü, daha mineralize dişlere sahip olduğu, işte sahil kesimindeki bireylerin daha diş eti çekilmelerine yatkın olduğu gibi bir e, harita profili çıkarılabilir. Ama tabii ki temelde olan şey beslenme, e, genetik yapı ve ağız bakım üçlüsünü her zaman dengede tutabilmeye dayanır. Bu denge sağlığı da hastalığı da belirleyen ana faktördür.
Ne kadar güzel. Yani burada bölgesel işte var. Yani sadece
Bir miktar var tabii ki. Yani bölgesel işe bir iş size bir yatkınlık veriyor. Ama bu yatkınlığı siz farkına olur ve farkındalıkla e, kotarabilirseniz bu size negatif bir zarar olmaktan çıkar. Yani diş etinizin fenotipinin, yapısının ince olmasını bildiğiniz ve ona göre uyumlu ürünler seçtiğiniz, diş etinizi travmatik fırçalamamaya, hasarlı fırçalamamaya özen gösterdiğiniz zaman bunun size negatif bir etkisi olmaz.
Peki hocam, bu diş telleri kaç yaşına kadar kullanılır? Yani olgun yaşlarda da kullanılabilir mi bu diş telleri?
E, erişkin ortodontisi, yani erişkin diş teli tedavisi artık günümüzde çok moda, çok popüler bir e, hal aldı. E, hala küçük yaşlarda başlanılması daha doğru olduğu düşünülse de tabii ki kemik gelişimi ve diş gelişimi açısından on üç yaş dediğimiz, biraz evvel de bahsetmiştim, sürekli köpek dişlerinin, sürekli kanin dişlerinin sürdüğü zaman olan on üç yaşından itibaren onarılması daha kolay ve daha kısa süreli olmasının yanında erişkin ortodontisi de yapılabilir. Hiçbir şey için geç kalmış sayılmaz. Sadece erişkin ortodontisinde birazcık süre uzuyor. Çünkü kemiğin mineralizasyonu genç bireye göre daha fazla ve yoğun olduğu için dişleri yerinden hareket ettirmek biraz daha zor oluyor ama tabii ki süre açısından bir kısıtlılık olmakla beraber birinde daha kısa, birinde daha uzun. Onun dışında her bireye ağız yapısı müsaade ettiği ölçüde ve ağız bakımını sürdürebildiği ölçüde e, diş teli tedavisi, yani ortodontik tedavi yapılabilir.
Evet hocam. Şimdi çok yine bugün faydalı bilgiler verdik izleyicilerimize. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben de bu arada domatesleri ilave ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Bakın bunları domatesleri ilave ettikten sonra sevgili izleyenlerim, bu domateslerin birkaç dakika sularını bırakmasını sağlayacağız. Ayrıyeten, ayrıyeten şöyle bırakalım. Burada közde hazırlamış olduğumuz biberleri de, közde hazırlamış olduğumuz biberleri de şöyle kıydıktan sonra şöyle bunların üzerlerine bırakıyoruz. Efendime söyleyeyim. Bundaki tabii közde hazırlamış olduğumuz biberlerin nefaseti, lezzeti başkadır. Haşlanmışların başkadır. Bu evvela közleme, daha sonra haşlama şeklinde oluşuyor. Evet, çok güzel bir sahan köfte hazırlamış oldum. Şöyle bırakalım bunları. Şimdi toparlayacağım ben de. Evet. <coughs> Çok affedersiniz. Hocam toparlarsanız şöyle programımızın sonuna doğru geliyoruz. Hiç acele etmeden toparlayın. Ondan sonra da ben de toparlıyorum. İnşallah bitireceğiz.
Yani toparlamak gerekirse ağız sağlığı bir bütündür. E, diş sağlığını ve diş eti sağlığını bir beraber e, o alan ve ortam olarak düşünmek gerekir. Ağız sağlığının bütününü oluşturan dişleri ve diş etlerini e, birlikte fırçalamak, birlikte temizlemek, bakımlarını her ikisi için de ayrı ayrı yaptırmak gerekir. Yani e, ben diş etime baktıracağım, dişime baktırmayacağım ya da tam tersi gibi bir durum söz konusu değildir. E, bireysel bakımımızı yapmak çok önemli. Gece fırçalamadan uyumamak çok önemli. Arayüz ürünü kullanmak, ip, arayüz fırçası kullanmak çok önemli. Bunu neden e, basa, üzerine basa basa özet kısmında söylüyorum? Çünkü biz bu konuda ülke olarak çok geriyiz.
E, kişisel bakımın yanında da altı aylık kontrollerle bize gelmeniz çok önemli.
Teşekkür ederim. Dişsiz insan olmaz. Diş sağlığı insan için çok önemli.
Beslenme, estetik, fonksiyon, konuşma her açıdan çok önemli, evet.
Şimdi evvela beslenme.
Sizin açınızdan evet.
İkincisi estetik.
Estetik, fonksiyon, konuşma.
Fonksiyon. Değil mi?
Yani hayatımızı idame ettirebilmek için yemek içmeye ihtiyacımız vardır.
Diş olmayınca e, konuşmalar da düzgün değil.
Yemek yiyemeyiz. Fonetik de bozulur, evet.
Değil mi?
Tabii ki.
Yani diksiyon o zaman tamamen tersine.
Diksiyon, fonetik bozulur.
Tersine dönür. Evet. Tersine dönür. Efendim e, vallahi güzel güzel konuştuk. Sohbet ettik hocam. Dolu dolu haberler verdi, şey, bilgiler verdi sizlere. Ben de faydalandım, sizler de faydalandınız. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Efendim e, diş eti uzmanı Emre Cantürk Ural.
Evet.
Cantürk Ural. Ee, tekrar inşallah önümüzdeki günlerde biraz zaman geçtikten sonra kaldığınız, anlatmadığınız şeyler varsa gelip rahatlıkla anlatabilirsiniz.
Seve seve, seve seve. Memnun olurum ben de.
Tamam efendim. Efendim, ooo, evet. Köfteyi de çekin bari. Köfteyi de çekin. Efendim gördüğünüz gibi muhteşem bir köfte oldu. Bu hazır.
Evet.
Orada da plakim hazır. Ee, fırındaki malzememin birkaç dakikaya ihtiyacı var. Birkaç dakikaya ihtiyacı var. Kömbemin o da hazır. Ortası, onun ortasına şöyle bir çitme attım. Tabii ki bir delik yaptım ki yoksa kabarıyor, şöyle şişiyor. Ondan sonra olduğu gibi buhar doluyor. Bir de şiştiği zaman yukarıdaki restansa yakın geliyor. Ortası pişiyor, böyle yanıyor. Tabii kalkıyor yukarı. Restans ısı da yukarıda. Ee, ısıya yaklaştıkça orası pişiyor, tabanı pişmiyor. Neden? Onun ortasını deldiğimi söylemek istiyorum yani. Öyle ortayı deliyorsunuz ki fazla kabarmaması gerekiyor. Kabardığı zaman üst kısım pişiyor. Aşağı yukarı on beş santim civarında bir kabarma oluyor. Yani şişme oluyor. Restansa değdiği zaman, yaklaştığı zaman orası daha çabuk pişiyor ama etrafları pişmiyor. Sizi yanıltabilir. Ocaktan almış olabilirsiniz. Evet, e, şimdi köfteyi de alalım şuradan. Bir tabağın içerisine alalım. O köftenin buharı da bambaşka sevgili izleyenlerim. Köfte de bambaşka oldu. Şöyle güzel güzel bir alalım o köftemizden, bakalım neler olacak. Tabağın içerisine alalım. Efendim içerisinde bulunan, içerisinde bulunan köftenin sadece çok az bir yağ ilave ettim. Tamamen köftenin kendi suyu, kendi yağı, domatesin kendi suyu, kendi yağı. Bakın burada sevgili izleyenlerim, su falan herhangi bir şey ilave etmiyorsunuz. Tamamen köftenin etinden bırakmış olduğu suyu zaten buhar olarak bu arada gidiyor. Buhar olarak gidiyor. Ama onun imdadına domatesin suyu yetişiyor ki yapışmaması açısından ve ondan sonra da birlik beraberlik içerisinde homojen bir şekilde pişiriliyor ve ondan sonra kıvama geliyor. Şöyle bir getirelim. Şimdi köftelerimizi buradaki hazırlamış olduğumuz şekilde güzel bir soğan köfte. Üzerinde domatesimiz, közlenmiş biberimiz ve bunların hepsini alalım şöyle sevgili izleyenlerim. Burada konuklarımıza ikram edeceğiz.
Şimdi bizi izleyenler diyor ki ak biz de orada olsaydık. Buyurun gelin. Kapı açık efendim. Hiç sorun yok bizde. Hiç sorun yok. Kapımız açık. Şöyle şunu şöyle bir bırakalım. Efendim ocağı kapatalım. Ocağı kapattıktan sonra tabii kömbemizi de alalım fırından. Ve ondan sonra da bakalım neler olacak. Evet, kömbemiz de burada sevgili izleyenlerim. Kömbeyi de fırından aldık. Bu şekilde e, plakimiz de hazır, kömbemiz de hazır. Hepsini bir araya getirdik. Yine geldik bir programımızın sonuna. Sürçülisan ettiysek affola. Tekrar çok çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim, memnun oldum.
İnşallah e, sonraki programlarda yine görüşmek üzere. E, sürçülisan ettiysek affola.
İnşallah.
Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.